Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık bir kabaklı pankek yapıyoruz. Sakın bu tarifi kaçırmayın. Evet, yumuşacık kabak pankek için öncelikle bir adet yumurta sarısını kabıma alıyorum. bir yaş üstü için yumurtanın tamamını kullanabilirsiniz ve bu pankeki yedi sekiz aydan itibaren bebeklerinize verebilirsiniz. bir tatlı kaşığı yoğurt, iki tatlı kaşığı da yoğurt suyu ekledim. Çeyrek kabağı rendenin en ince tarafıyla rendeledim. Onu da ekledim şimdi. Çok az maydanoz. İsterseniz maydanoz yerine taze soğan da ekleyebilirsiniz. iki tatlı kaşığı da un ekledim. Ben tam buğday unu kullanıyorum ve karıştırıyorum. Evet, karışımım hazır. Gördüğünüz gibi yarı akışkan boza kıvamında olacak. Şimdi tavamı ısıtıp pankeklerimi pişirmeye başlıyorum. Evet, tavamı ısıttım. Çok az tereyağı sürüyorum. Zeytinyağı da sürebilirsiniz. Ve karışımımdan birer yemek kaşığı alıp şöyle döküyorum. Ve pankeklerimiz hazır. Çok lezzetli, yumuşacık bir pankek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda birçok bebek ve çocuk yemeği tarifleri mevcut. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.